Hey gidi Yılmaz Bey. Hey. Çekirge bir atlar iki atlar. Bak, yediğin herzeler gün yüzüne çıkmaya başladı birer birer. Oo, hoş geldiniz. Sonunda teşrif edebildiniz demek ki. Benden önce çıktınız ama benden sonra geliyorsunuz. Neredeydiniz bu kadar saat?
Nerede olacağım? Başımıza sardığınız dertlere çare aramaya gitmiştim Hamiyet Hanım.
Sakın. Sakın Yılmaz Bey. O kadına benim yüzümden gittiğini söylemeye kalkma sakın. Ha. Benden gizlediğini sanıyorsun değil mi? Ama ben her şeyi biliyorum. Yıllardır benden sakladığın her şeyi biliyorum.
Yani sen o yüzden mi? E, bak aslında Hamiyet...
Bakıyorum Yılmaz Bey. Bakıyorum. Bakıyorum ve çok acıyorum biliyor musun? Sana verdiğim yıllara, seninle yaşadığım günlere, sana verdiğim o iki çocuğa, kocamsın diye sana yalvarmalarıma, lütfen beni affet demelerime, bana yardım et demelerime, hepsine acıyorum, hepsine.
Hamiyet, seninle aramızdaki mesele başka, bu olay başka.
Ben neyin ne olduğunu çok iyi anladım Yılmaz Bey. Neyin ne olduğunu çok iyi anladım. Bakıyorum, kocamdan fayda yok, oğlumdan fayda yok. Kendi başımın çaresine bakmak için yollara çıkıyorum. Ve ne öğreniyorum? Meğerse yıllardır kocamın kalbinde benim adım yerine, tövbe yarabbim, o Şeref denen kadının adı yazılıymış.
Hamiyet, bu mazide kalmış bir olay. Ben oraya senin için ricada bulunmaya gittim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Her şeye rağmen ona el kaldırmaya hiç de hakkın yoktu.
Ne oldu? Eski sevgiliniz telefon edip şikayette mi bulundular?
Yeter Hamiyet, kes artık. Sen çıktıktan sonra kadıncağız kalp krizi geçirmiş. Belki de senin yüzünden ölecek. Anladın mı Hamiyet? Belki de senin yüzünden ölecek kadıncağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.